otuz Mart iki bin on dörtte yapılacak yerel seçimlere Seyhan Belediye Başkanlığı için üyesi olmaktan gurur duyduğum partim Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday adayı olacağım. Desteğinizle. Bilgim, birikimim ve tecrübem ile yapacaklarımı biliyorum. Göreve donanımlı olarak talibim. Çünkü Seyhan'da yapacak çok iş var. Bunları çözmeye hazırım. Başlıca projelerim Seyhan'da kentsel dönüşüm değil, tarihsel dönüşümü sağlayacağım. Çağdaş, modern ama özünü koruyan kentleşmeyi özellikle eski Seyhan'da gerçekleştireceğim. Kadınlar, gençler, çocuklar, özellikle engelliler önceliğimiz olacaktır. Gençlerimizin iş sahibi olmasına yardımcı olacağım. Çalışan kadınlarımızın çocuklarına çözüm olarak her mahallede çocuk gelişim merkezleri kuracağım. Yaşlılarımızın rahat ve huzur içinde sohbet edeceği çayı kahvesi kütüphanesi ile mahalle toplanma merkezleri oluşturacağım. Engelliler Üretim Atölyesi ve Engelliler Bilgi Evi kuracağım. Engellilerin her sorunlarında yanlarında olacağım. Amatör sporları destekleyeceğim.
Muhtarlarımızla her ay periyodik toplantılar yapıp kadromla birlikte mahallelerin sorunlarını birlikte çözeceğim. Aş iş plan yaklaşımıyla sorunları çözen bir belediye düşüncesiyle çalışacağım. Kültür, sanat olmazsa olmazım olacaktır. Bizim savunduğumuz belediyecilik, insanlara iş imkanı sağlayan, yoksula her türlü desteği veren, çalışan, üreten, paylaşan belediyeciliktir. Partimize ve genel başkanımıza bir söz veriyoruz. Diyoruz ki Seyhan'da Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidar yapıp halkın iktidarını kuracağız. Seyhan'ın, Adana'nın, Türkiye'nin kaderi için siyasete biraz daha zaman ayırın. C H P'ye omuz verin. Omuz verin ki kötü giden ne varsa hepsinden kurtulalım sevgili dostlarım. Biz oluruz veya olmayız. İbrahim Özdiş olarak ben partimin adayı gösterilirim veya gösterilmem. Bilinsin ki, bilinsin ki kim aday gösterilirse göstersin, ben bu partinin bir ferdi olarak aday olan arkadaşımın arkasında duracağım. Onun gibi koşturacağım. Bu duruma uyulmadığı için, bu durumun gerekleri yerine getirilmediği için Seyhan iki dönemdir A K P'nin elinde. Biz bundan, bu geçen dönemden ders almak durumundayız. Kalıcı olan, kurumsal olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Asıl olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıdır. Kişisel iktidarlarımız hiç önemli değildir.
Evet sevgili dostlarım, İktidar hayatı hedef aldığında hayat iktidarlara direniş olur. Bu bağlamda buradan Taksim Gezi Parkı'nda ve onlara destek veren Türkiye'nin her yerinde biber gazına, gaz bombasına, tazyikli suya yılmadan direnen devrimcilere, yurtseverlere, halklara selamlarımızı gönderiyoruz. Yanlarında olduğumuzu, desteğimizi belirtiyoruz. Yine buradan daha iyi bir Türkiye için bedel ödemişlere, bedel ödeyenlere selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. Yine uyduruk, düzmece delillerle yaşamları karartılan daha yaşanılır bir Türkiye için mücadele veren dostlarımız Mustafa Balbaylara, Mehmet Haberallara, Tuncay Özkanlara, Doğu Perinçeklere ve bu ülkenin daha çağdaş, daha özgür olması için hayatlarını hiçe sayan, Silivri zindanlarında ölüme terk edilen dostlarımıza buradan selamlarımızı, sevgilerimizi,